Hep, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nihat. Bugün Brohaven gizemlerini gösteriyorum. İlk önce kameramı silmem lazım. Tamam, şimdi oraya kadar gizemleri göstermeye gidiyorum. Derken iki kız bana aşık oldu. Oğlum ne bakıyorsunuz lan? Tipe... Oğlum zıplama üstümde. Oğlum, oğlum bu benim gösterime giriyor. Rus lan bu. Rus sevm Rus sevmeyiz kardeş. Siz Ukrayna'yı Bob. Anladınız. İlk gizem arkadaşlar. Görmüş olmanız... Bu ne lan? Bu ne? Neyse boş. İlk gizemimiz arkadaşlar burada başlıyor. Tamam, benzin istasyonuna buraya geldiğinizde bunu bilen yoktur galiba. Burası böyle bir yer açılıyor. Ve sadece üçüncü görevi tamamlayan. Tam e, dört görev. Tam dört görevi tamamlayanlar olmuş. Bu görevleri açıklamayacağım. Hiç yapmayayım. Sonra arkadaşlar böyle polis istasyonuna geliyorsunuz. Polis istasyonundan merdivenden çıkıyorsunuz. Sonra böyle garip bir yer var. Sonra buraya geliyorsunuz. Burada burada ev yapabilirsiniz. Burada gizli kıyafet yapabilirsiniz. Sizi göz, görmeyecek kişiler. Ve arkadaşlar bunu e, az kişi biliyor herhalde. Bunu bence görüp izlemeniz lazım. Bakın havuzun burasına geliyorsunuz. Burada gizli bir yerde bir şey var. Ee, neredeydi o? Karakterin şunu mu gerekiyor ya? Hayır. Bakın burada bir yerde gizli bir geçit olması lazım. Ee, nasıl bulacağım şimdi ben onu? Evet. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar buldum bakın. Ee, bakın. Bizim nerede video? Bakın burada gizli bir yer var. Buradan böyle dümdüz koridordan koştuğunuzda böyle buradan yolun sonu oluyor. Sonra e, isabeti doğru tutturursanız buradan bir yerden bankanın yolunu açabiliyorsunuz. Bu, yani burada gizli bir geçit var. Buradan da bankaya doğru yolu açabilirsiniz. Yani böyle. Böyle gizli bir yer oluyor. Ve buradan da gidebilirsiniz. Bakın. Hop. Hop. Bakın burası banka. Şimdi değil. Anladınız? Ve arkadaşlar böyle bir şey de var. Burada şimdi evimi kurdum. Şimdi buraya E tuşuna basın bilgisayardan oynayanlar için. Sonra evi silin.
Zattır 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 zattır. Ama böyle birazcık buraya yaklaştığınızda, dur lan olmadı. Lan yürü. Kurtarın beni. Ah, tamam çıktım. Böyle birazcık beklememiz gerekiyor. Arkadaşlar bu sefer yolculuk hastaneye. Bu sefer yolculuk hastaneye. Buradan kaykayı silin. Yani kaykay gelmediysiniz. Kimse değil mi? Buradan böyle bir yer görünüyor görmüş olduğunuz gibi. Hop. Hop. Üf, ben niye zorla uğraşıyorum ki buradan? Hastanenin bu kısmına girin arkadaşlar. Ee, buradan da buraya zıplayın. Hop. Bala çıktınız. Buradan da böyle cam yerinden girin. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi hastaneden daim giremediğim yer var. Böyle bir şeyler var işte. Polis merkezine kovalıyoruz. Bakın arkadaşlar nereye açmışlar. Bakın. Bakın nereye açmışlar. Mallar. Polis merkezinin hapishanelerinden birincisine gidin. İkincisinden de gidebilirsiniz. Hop, durun. Bu ikinci mi lan? Abu. Daha yeni biliyor. Buradan havalandırmaya çıkmanız lazım. Zaten burası kaçma yerimiz biliyorsunuz. Hop. Tamam. Şimdi küfür edeceğim. Tamam arkadaşlar. Oğlum daha demin sesim böyleydi, şimdi böyle oluyor. Öf. Evet arkadaşlar, şimdi gizliye bir yere gideceğiz. Gizli yer nerede ya? Oğlum gizli yer... Hayır, oranın gizli yeri kalkmış değil mi? Ya o orayı oranın gizli yeri ka ah, kalmış lan iyi. Dur lan, el feneri lazım. Evet arkadaşlar, el fenerini buldum. Burada da işte bu e, müzedeki fotoğraf ve bir de orada şey olan. Şimdi müzeye doğru gidelim. Gidelim. Müzeye gitmeden önce buradan bir tane kitap almamız gerekiyor. Hop. Burada gizli bir yerin kitabı olması lazım. Nerede o lan? Lan kalktıysa tüz sizin yapacağınız işi bırakıyor yapımcıları. Lan nerede bu? Lan? Kitap yok. Kitap yok. Hı, kitap yok. Kitap yok. Kitap yok. Kitap yok ama. Oğlum burada kitap yok mu? Oğlum bu kitap. Bu kitap o değil. Dur ben bir deneyeyim. Arkadaş, arkadaşlar aslında orada kitap gibi bir şey. Dur, geldi mi? Yok, gelmemiş arkadaşlar. Aslında orada kitap gibi bir şey var. Neyse, gizem videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz devamı gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.